Benim için de bugün hem çok anlamlı hem de zor bir yayın olacak. Çünkü benim de çok kıymetlimdi Adnan Şenses. Evet, bugün de onun sevdiği yemekleri yapacağız sevgili Ebru Omurcalı'yla. Hoş geldin Ebru'cum.
Evet, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Benim için de bir onur,
Evet.
nur içinde yatsın.
Sağ ol.
Yemiş gibi olsun inşallah.
Amin. Amin. Bugün ıspanaklı börek yapacağız.
Evet, ıspanaklı.
Onun çok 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 severdi.
Evet.
Ve su muhallebisini çok severdi.
Evet, su muhallebisi ve ben onu birazcık da süsleyeceğim. Böyle güllerle, güzel gül suyuyla.
Ne kadar güzel. Oh, ellerine sağlık.
Önce su muhallebisinden başlayacağım ki onun böyle soğuyup servise hazır hale gelmesi lazım.
Çok güzel.
Malzemelerimiz çok kolay. Her zaman evde bulabileceğimiz malzemelerden. Sütümüz var ve suyumuz var.
Evet.
2 su bardağı kadar süt, 1 su bardağı su, buğday nişastası.
Evet.
Hiç bırakmadan bunları karıştıracağız.
Evet.
Muhallebi yapmak zaten en sevdiğim şeylerden biri, tatlılardan biri. Hem kolay hem çabucacık hazırlanabiliyor. Ama su muhallebisinin temeli bu. Ama yarı yarıya su ve süt de kullanabiliriz.
Hı hı.
Nişasta ile birlikte buğday nişastası ile yapılır ama mısır nişastası varsa yine onu da ekleyebiliriz. İçinde hiç şeker yok.
Aa, çok güzel.
Bu tatlı şekerle hazırlanmıyor. Üzerine pudra şekerini, daha sonra da evet gül suyunu döküyoruz sonrasında.
Ve gül suyuyla değil mi? Gül suyuyla. Gül, sen böyle sarı güller tercih ettin.
Evet, bugün çünkü sarı bir sos yapacağım. Birazcık böyle sunumunu farklı yapalım istedim.
Hı hı.
Birazcık daha özenli yapalım istedim.
Evet. Ne güzel. Zerdeçal kullanacaksın.
Evet, yine evet.
Çok güzel.
Ve sürekli karıştırıyorum çünkü nişasta olduğu için hem topaklanmasın hem dibine sarmasın.
Önce kaynamasını bekliyoruz şimdi. Topaklanma. Hı hı.
Sürekli karıştırarak pişiriyorum.
Çok güzel. Bu arada sevgili Seda Yazıcı, Şenses ailesinin çok yakın dostuydu. Bugün duyunca programımızda böyle böyle Lale ablayı da konuk edeceğimizi, yine çok güzel lezzetler hazırlamış. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim çeksin. O böyle hep özel günlerimizde Seda Yazıcı sağ olsun bize böyle çok güzel kurabiyeler, tatlılar hazırlardı. Aynı şekilde Adnan abinin evine de hazırlardı. Biz onu çok seviyoruz. Ona çok teşekkür ediyoruz. Bugün de unutmadı. Onun anısına bu güzel lezzetleri hazırlamış. Sağ olsun, ona da çok sevgilerimi gönderiyorum. Çok teşekkürler ediyorum. Bu arada su muhallebimiz kaynamaya başladı mı?
Birazcık daha var. Ben karıştırıyorum. Şöyle iyice
Tamam, nefis. Sen onu hazırladıktan sonra ne ekleyeceksin?
Ben bunu sadece tepsiye dökeceğim ve soğumaya bırakacağım.
Kaynamaya başladıktan sonra. Tamam.
Daha sonra üzerine bir şerbet hazırlayacağım. Şeker, şeftali suyu ve suyla beraber birazcık da baharat koyup onu sarı yapacağım.
Çok güzel.
Sarı güllerle süsleyeceğim yine.
Nefis.
Böyle güzel görünecek ama muhallebinin işi bitti. Sadece sunuma kaldı. Bu kaynadıktan sonra ıslatılmış tepsiye dökeceğim ki kolaycacık ayrılabilsin, dilimlensin.
Kolayca kesilebilsin, ayrılabilsin.
İsterseniz böyle minik kaplara da konulabilir. Nasıl istenirse.
Oh, ellerine sağlık. Tamam, sen nasıl arzu edersen.
Tamam.
Çok teşekkürler Ebru'cum.